Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar tekrardan. Çok beklediğiniz bugünkü Bankof'un alış yaptığı tahtalarda kuvvetli olduğu hisseleri sizlerle paylaşma sırası geldi. Peki biz bu tahtalarda neyi göreceğiz, neye bakacağız, teknik olarak da inceleyeceğiz, dirençleri neresi orayı da inceleyeceğiz. Buralara geldiğimde hisseden nasıl çıkacağız? Günlük bir ya da iki günlük arkadaşlar trade amaçlıdır bu videolar. Unutmayın, uzun vadeli değil. Neden değil? Bankof'un çünkü Takasbank'ta saklama hakkı yok arkadaşlar. Aldığını iki gün içinde satmak zorunda ya da A bir Kapital'le anlaşması var. A bir Kapital'e virman yapmak zorunda. Öncelikle bundan bahsettik, bitti. Şimdi gelelim ilk hissemize. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım. Biz burada bakın neyi görüyoruz, neyi beğeniyoruz. Birinci satıcı diğerleri arkadaşlar on iki buçuk milyona yakın bir lot var. İkinci satıcı altı milyon lotla H S B C. Alıcılar arkadaşlar bakın e, ilk sırada A bir Kapital var. İkinci sırada Bankof var. Üçüncü sırada Yatırım Finansman var. Alayı yabancı. Dördüncü sırada da diğerleri kısmı var. He, demek ki emlak konutta küçük yatırımcının çıkışı var. Arkadaşlar aynı zamanda da yabancının bir topladığı mal var. Peki biz neyi görüyoruz? Bakın çok güzel bir düşüş gelmemiş mi? Tabii ki de gelmiş arkadaşlar. sekiz on yedi direnci daha önce söylemiştim. Burası kırılmış. Burası çok güzel arkadaşlar. Buradan biz uzun vadeli de olarak bu hisseyi tutabilir miyiz? Evet, tutabiliriz. Nereye kadar? Tabii ki de bakın gördüğünüz üzere dokuz liralara kadar tutabiliriz arkadaşlar. E, Bollinger Bandı'nın üstüne atması tabii ki bizim için kıymetli. Eğer ki buralara gelirse, dokuz lira seviyelerine gelirse arkadaşlar da yüzde sekizlik kısa vadeli bir kar marjı bize sağlıyor. Takas çok olumlu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu hissede de yarın için günlük pozitif bir hareket bekliyoruz. Zaten bakın destekteydi normalde, stop etti burada bizi. Bu stop sonucunda tekrar kanala bir, en azından pullback yapacaktık. dokuz yirmi seviyesinde de arkadaşlar neyi görüyoruz? Bir Fibonacci seviyesini görüyoruz. En azından burayı da test etmesini bekliyoruz. Alım için de yedi yetmiş bir uygunlu. Tabi burası geçti. Eğer ki dokuz yirmi üçün üstüne çıkamazsa arkadaşlar, ki muhtemelen çıkamaz, tekrardan buralara gelmesi olası gibi duruyor. Peki devam edelim. Göknur Gıda. Göknur Gıda'da ne görüyoruz? Burada arkadaşlar Bankof'un alışı yok. Ancak takasını beğendiğim için bakın K Y ilk satıcının iki katı satmış, yani diğerleri kısmı. Burada da alan Yapı Kredi. Yapı Kredi çok güzel tahta sürer. Gerçekten eğer ki o balinaya denk gelir, gelmişse bu tahta gerçekten güzel sürer. Bankof'ta ikinci sırada, yani buna eşlik ediyor arkadaşlar. Daha doğrusu üçüncü sırada da K Y var. Göknur Gıda'daki peki teknik durum ne? Hemen bir inceleyelim.
Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bak ne güzel bir üçgen formasyonu yapıyor arkadaşlar. Ama Bollinger Bandı'nın üstünde Bollinger Bandı'ndan tepki almış arkadaşlar. Bir sıkışma yok. Kısa vadeli trade için yarın al sat. Al sat. yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç de vur kafasına gitsin. Bu tarz hisselerden birisi. Zaten piyasada dolaşan lot miktarı da fazla olduğu için arkadaşlar bu hissede bir tık daha temkinli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Gelelim arkadaşlar üçüncü hissemiz Kristal Kola. Tabii beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve her zaman dediğim gibi ücretli hiçbir üyeliğim yok. Telegram kanalım yok. WhatsApp bilmem ne grubum falan filan yok. Hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir, hiçbir zaman ücretli üyeliğim de olmayacak. Katıl matıl falan filan onlar hikaye geçin o işlere. Hep birlikte kazanacağız diyoruz. Bir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bankof'un alışını görüyoruz burada ama bu, bu tahta dağınık. Şimdi Kristal'de biz tahtanın dağınık olduğunu görüyoruz. Eğer ki Bankof vur kaç strateji yaparsa arkadaşlar, bakın biz neyi görüyoruz? Şurada bir direnç bölgesi var. Fitilli mumları Kristal'de takip edin arkadaşlar. Eğer ki eksi bir, eksi ikilere gepli bir açılış yapmazsa Bankof eksi bir, eksi ikilerde gün içi alacaktır, satacak, yukarıdan satıp aşağıdan alacaktır veya hisseden çıkacaktır falan filan. Ancak bu hissede dediğim gibi çok fazla güven olmaya gelmez. Burası ikili dip formasyonu bu arada, bu eski videomuz arkadaşlar. yüzde yüz oranında bir kar marjı sa- sağlamış. Ancak ben de elimde tutmuyorum. on bir kırk altı seviyesi de gerçekten kritik arkadaşlar. Burası direnç bölgesi. Kristal'de bir tık daha fazla temkinli olmak gerekiyor. Şimdi Arena bilgisayara gelelim. Heh, bu benim bayıldığım hisselerden birisi. Neden? K Y'nin ilk katı, yani ilk satıcının iki katından fazla diğerlerinin bir satıcı olma durumu var. Çok güzel, mükemmel. Diğerleri kısmı alıcı değil. Bankof yüz on bin lotla alıcı birinci sırada arkadaşlar. Bütün alıcıları karşılıyor neredeyse. Yüzde, yani yarısını karşılıyor. Arkadaşlar bakın K Y kısmı yok. Oyak da buna eşlik ediyor. Arena yarınki tavan adayımız arkadaşlar. İnşallah Bankof bu tahtayı tavana sürecektir. Tabii ki ne yapacağız biz? Düşükten alıp yükseğe vurduracağız arkadaşlar. Bakın burada hemen bir dirençten bahsediyoruz. otuz dört on altıda verecek şekilde arkadaşlar hissemizi buralara değeceğini tahmin ediyoruz arkadaşlar. otuz dört on altıya değmezse de otuz üç yetmiş dörde değer. Gepli bir açılış gelmezse de yüzde üç buçuğumuz garanti var arkadaşlar. Yarınki hissede eğer ki ufak bir geri salınım gelirse de buralardan değerlendirmeyi düşünüyorum. Bollinger Bandı'nın da üstünde olduğu için R S I seviyesi de çok yüksek değil. Buralardan bu hisseyi alınabileceğini tahmin ediyorum. Fazla Bankof'un malını almamaya çalışın alışlarda da adam malını satamasın ki tahtayı sürsün arkadaşlar. Dediğim gibi bu kısmı atlamayalım lütfen. Gören arkadaşlarımız için bunları paylaşalım.
Devam edelim. Zaten BİM'den bahsetmiştik. Dün parakende sektöründe bir artış var. Bankof tekrardan parakende sektörüne geçti arkadaşlar. Bakın diğerleri kısmı ilk satıcı. Burada da alıcı kısmında üç, dördüncü alıcı arkadaşlar. Neyi görüyoruz? Bankof'un yine bir mal topladığını görüyoruz. Carrefour'daki peki durum ne? Hemen bir bakalım teknik olarak. İncelememizi yapalım arkadaşlar. Güzel bir düzeltme olmuş. Güzel bir düzeltme yapmış. Düzeltme seviyelerini nereye kadar yapmış? Hemen bir bakalım, bir kontrol edelim. sıfır altı yüz on sekiz gelmiş mi? Hayır, gelmemiş arkadaşlar. Bu bizim için kötü. Ancak e, Bollinger Bandı'nın üstünü tekrar deneyecektir. Bakın buradaki artık yükselen bir kanaldan bahsediyoruz. Buradaki de, direnç bölgesi kırılmış. Sonra bu direnci destek yapmış. Artık Carrefour'un uzun vadeli yükselişini bekleyebiliriz. Uzun vadeli derken de yüz beş liralara kadar, yani yüzde onluk yine bir kar marjımız var arkadaşlar. Buralardan tekrardan bu hisseyi değerlendirebiliriz. doksan sekiz otuz direncinin kırılması da kıymetli arkadaşlar. Bu seviyeyi de atlamayalım. doksan sekiz otuz gerçekten kıymetli. Yani doksan dört buçuk liralarda falan alıp doksan sekiz otuzda satabilirsiniz. Trade amaçlı hisselerimizden de bir tanesi arkadaşlar Carrefour'sa yarın için. Desa'ya gelelim. Bu mükemmel hisselerden biri. Bakın ikinci tava, tavan adayımız. İki tavan adayıyla birlikte karşınızdayız. Birincisi Arena'ydı, ikincisi Desa. Desa'yı neden tavan adayı? Bakın arkadaşlar Q M yetmiş dokuz bin lot satmış. İkinci satıcı K Y. Keşke K Y daha çok olsaydı. Bakın satıcıları karşılayan yüzde yetmiş iki oranında Bankof var. Desa gerçekten Bankof'un tahtayı süreceği hisselerden birisi olduğunu düşünüyorum. Güzel bir alım gelmiş. Bakın burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Şöyle bir e, yani dirençten e, kırmış. Direnç kırılımı geldikten sonra burayı destek yapmış. Onaya gelmiş. Kısa vadede biz nereyi göreceğiz arkadaşlar hissemizde? Bakın bu seviyeler gerçekleştiğini varsaysak şöyle bir düzeltelim bakalım. Ha. yirmi yedi lira seviyelerini bekliyoruz arkadaşlar. yirmi beş buçuk garanti gelecektir. yirmi yedi de tekrardan gelecektir arkadaşlar. yirmi yedi liralara kadar da Desa'yı tutabiliriz. Tutarsak da ne kadar kazanırız arkadaşlar? yüzde onumuz yine aynı şekilde bu hissede de kısa vadeli. Bakın bu Fibo seviyeleri kısa vadeli. Kısa vadeli hedeflerde de üç dört günlük hediye, e, böyle hediye çeki gibi düşün. Adam size yüzde onluk bir hediye çeki veriyor. Alın bunu kullanın diyor. Gidin alışveriş yapın diyor. Alın siz de kullanın. Gidin alışverişinizi yapın. Desa'da gerçekten çok güzel hisselerden biri. R S I'da tekrardan ve e, orta çizgiden tepki gelmiş. Alımlar doğru arkadaşlar. Yani pozitif yönlü seyrinde gerçekten Desa'nın bekliyoruz. Ha bu arada size bir e, ipucu daha vereyim hemen. E, arada gün içinde ben bu videoları açıp izliyorum biliyor musunuz? <laughs> Çaktırmayın ama gerçekten Ya dün diyorum ben hangi Bankof hangi hisseleri almıştı, hangi hisseleri almaya devam ediyor falan böyle. Sürekli araştırmaktansa açıyorum, dur bakayım diyorum, şunları sayfaya ekliyorum falan. Eksi bir ya eksi beş ya, aman artı beş yaptı. Artı ikiye falan geliyor. Bakıyorum Bankof oralardan tekrar alıma giriyor. Ben de onlarla alıyorum. Artı üç artı dörtte yüzde bir yüzde iki ile satıyorum. Arkadaşlar yani nereden baksanız e, hani yüz bin lirayla işlem yapıyor olsanız e, ki kredili işlemler var, bilmem neler var. Bu meblağı da arttırabilirsiniz, çok tavsiye etmemekle birlikte. E ne oluyor? Günlük beş yüz bin lira, iki bin lira artık o aralıkta bir para alıyorsunuz. Tek bir trade işleminden. O trade işlemi de zaten kısa sürüyor. on beş yirmi dakikalık bir süreç. Devam edelim. Yaprak arkadaşlar, yaprakta biz neyi görüyoruz? İlk satıcı iş arkadaşlar, ikinci satıcı Yapı Kredi. K Y çok çıkmamış ama alış tarafında yine yüzde altmış birlik bir Bankof'un alışını görüyoruz. İkinci kısımda da yine K Y alıcı. Peki yapraktaki teknik analiz olarak inceleyeceksek neyi görüyoruz? Hemen Bollinger Bandı'nın altına gitmiş, çok güzel bir fitil gelmiş arkadaşlar. Yine tepki gelmiş e, R S I seviyesinden. Buradan tekrardan üstel yönlü bir hareket beklemeyi dolayısıyla bekliyoruz arkadaşlar. Bakın uzun vadeli teknik olarak bakacaksak da neyi görüyoruz biz? Şöyle bir e, testere piyasası mı diyelim buna? Hmm, dur bakalım, testere diyebilir miyiz? Yok. Üçgen formasyonu arkadaşlar, bu testere değil, onu da söyleyeyim. Bakın şöyle bir hareket görüyoruz. Artık sıkıştı. Biz neyi söylemiştik? Bakın daha önce de bahsetmiştik. Şu fitilleri değerlendirirsek artık kırılmalar yakındır arkadaşlar. Buralardan bir üstel yönlü hareket, tekrardan bu direnci denemesi, yani direnç seviyesi olarak da yüz otuz yedi liraları denemesi, yüz otuz altı yüz otuz yedi lira bandını denemesi, buradan bir üstünü yapıp geri salması, tekrardan artık kırılıp gelmesinin iki yüz liralara kadar gitmesinin yolu var arkadaşlar. Üçgen formasyonunun hedefi de yaklaşık bize nereye veriyor? yetmiş, altmış, yüz elli, iki yüz on lira seviyelerini veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Formasyonun hedefi. Yaprakta yine takası beğendiğim hisselerden bir tanesi. Gezza'ya gelelim. Gezza'da ilk satıcı K Y arkadaşlar. Çok güzel bir haber. Bunu karşılayan yüzde elli oranında Bankof var. Ee, diğer hisselerde yarın endeks negatif geçecektir. Bankof'un alışları çok yok. Satıcılı arkadaşlar. Eksi iki, eksi üçten de diğer hisseleri alıp trade edebilirsiniz. Eksi dört civarlarından gerçekten yüzde ikilik bir marjlar yine sağlayabilirsiniz. Peki Gezza'daki durum ne? Hemen bu ne, ne çok hızlı konuştum, yoruldum be ama. Hep sizin yüzünüzden. <laughs> Gezza'daki durum ne arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Burada bir uzun vadeli bir çanak gibi bir şey var mı? Yok. Aslında dolar bazlı bakarsak bu çanak formasyonu arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim.
Ee, Gezza'da arkadaşlar şöyle bir yatay ışın atıyorum. Küt diye böyle bakın direnç bölgesine geliyor. Buradan kırmış gitmiş. Pullback'ini yapmış, onayını almış. Burada da arkadaşlar Gezza'nın maksimum düşeceği nokta neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şurası. Hemen burayı görün arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. yirmi bir elli sekiz ile yirmi bir e, kaç burası ya? yirmi bir sıfır sekiz, yirmi bir elli sekiz, e, hatta yirmi, bu, yirmi bir buçuk, yirmi bir lira bandı diye desem bile herhangi bir problem ol, yirmi bir yirmi desem bile problem olmaz arkadaşlar. Ancak buradan bir tepki geldiğini görüyoruz. Buradaki dirençten daha önceki destek, bu, bakın burada destek, burada dirence dönüşmüş. Burada tekrardan destek pozisyonunu almış. Buradan üstel yönlü hareketini bekliyoruz. R S I kulağını yukarı kıvırmış. Tekrardan al pozisyonuna geçecektir arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir düşen kanalımız var. Aslında kırılım için biraz daha erken gibi gözüküyor ama bakın şöyle bir trend çizgisini alırsak tepe noktasından şu şekilde bir düşen kanal çizersek arkadaşlar formasyon aslında şuralarda, hani Ekim'in ortalarına doğru bekliyoruz. Aslında bir haftalık daha bir süreç böyle aşağı sarkmalar gelirse şaşırmayın lütfen. O yüzden Gezza'da da teknik olarak sıkıntı, takas çok olumlu arkadaşlar. Bollinger bandı yirmi iki elli sekiz seviyesine kadar bu hisseyi satabilirsiniz. Yani yirmi iki elli sekizin altında alın, yirmi iki elli sekiz civarına gelince satın gibi bir strateji kendinize uygulayabilirsiniz. Tabii ki bunları alın, satın, tutun tavsiyesi değil arkadaşlar. Ancak teknik olarak baktığımız zaman bir tık daha aşağısını yapmayı bekliyoruz. Bir tık daha ucuz seviyelere gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra yükleniyoruz. Nereden baksanız arkadaşlar güzel otuz lira, otuz iki band, otuz bir lira bandına kadar Gezza'nın gidişatını da bekliyoruz. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Hepimize bol kazançlar olsun. Lütfen bunları da değerlendirin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.